Arkadaşlar merhaba. Bugün yörelere göre oyun kuşu serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. E, bu seri şimdiye kadar çekilmiş videolar arasındaki en önemli e, video olacak arkadaşlar. Çünkü e, Sivas oyun kuşunu anlatacağım arkadaşlar size. E, bizim taklacı oyun kuşumuzun başlıca yörelerinden biri Sivas'tır. E, ve e, bu videodan sonra Sivas oyun kuşuyla alakalı olarak bildikleri, Türkiye'nin bildiği bütün her şey alt üst olacak arkadaşlar. E, bütün tabuları yıkacağım. E, bazıları utanır mı bilmiyorum bu videonun sonunda ama gerçek Sivaslılar, gerçek bu kuşa bilen insanlar, bu kuşa merak salmış insanlar ve Türkiye'deki bütün kuşçuların gerçekten bu video sonunda bana teşekkür ediyor olması lazım. Benim kendi takipçilerime sesleniyorum. Lütfen beni seviyorsanız, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok büyük kitlelere ulaşmamız lazım. Çünkü bu videodan sonra arkadaşlar Türkiye'de yeni bir çağ açılacak. Kuşçuluk anlamında söylüyorum. Temel sebeplerine birazdan geçeceğim. Ee, bu sadece bir Sivas kuşunu anlatan bir video olmayacak. Aynı zamanda Sivas kuşunu kurtaran, taklacı oyun kuşumuzu kurtaran bir video olacak arkadaşlar. Şimdi hemen e, siz konumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle Türkiye'ye yerleşmiş bir oyun kuşu var. Sivas oyun kuşu var arkadaşlar. Bu e, kuşun özellikleri neler hemen söyleyelim. E, atışlı bir kuş, onu biliyoruz zaten ama uzun süre uçan, sekiz on saat uçan bir kuş. E, kanat sesi olan, orta büyüklükte tanımlanmış bir kuş arkadaşlar. Sivas oyun kuşu. Ve çok uzun süre uçtuğundan dolayı genel olarak kuşçular tarafından da e, pek e, rağbet görmeyen bir kuş. E, veya böyle bilinen diyelim ki kuş. Ama bu videodan sonra artık öyle olmayacak. E, bununla ilgili birçok video yapıldı. Kanallara çıktılar. Sivaslı kuş besleyen abilerimizden, kuşçu kardeşlerimizle röportaj yaptılar. Sivas kuşunun özelliklerini sordular ve bununla ilgili Sivas Valiliği dahil e, Kangal köpeği ve e, Sivas taklacı oyun kuşunu e, kurtarmaya yönelik, tescillemeye yönelik çalışmalar yaptılar. Makaleler falan yazıldı üniversitelerde vesaire. E, ve bu makaleler sonunda, tabii bu şöyle söyleyeyim öncelikle, mesela Kangal için bunu yaptılar ama mesela Kangal'ı şu anda bile valiliğin açmış olduğu üretim merkezlerinde e, saçma sapan köpekler olduğunu görüyoruz. Bunu nereden alıyoruz? Biz de köpeği bilmiyorduk, biz de Kangal'ı bilmiyorduk ama işte o işe gönül vermiş, o yörenin kendi insanı e, Barış Çiçek'ten e, ve e, sevsek de sevmesek de e, köpek camiasına, e, işte Kangal camiasına, Anadolu kö- çoban köpeği camiasına faydası olmuş, tartışmasıyla faydası olmuş ve Barış Çiçek'le yaptığı kavgalar sonucunda da belki de e, bu ırkın korunmasına yol açmış, bilinmesine yol açmış Serbülent Özgiray sayesinde e, Kangal köpeği bir şekli, bir şemali hepimiz tarafından bilinir oldu. Karakteri bilinir oldu. Buna Barış Çiçek dahil. Bu ikisi sayesinde birbirleriyle tartışıyorlar, kavgalılar ama bu ikisinin tartışmaları sayesinde Türkiye kangal köpeğini öğrendi. Onların da haklı olduğu taraflar, iki tarafın da haklı olduğu taraflar var arkadaşlar. Bana göre, bana soruyorsanız. E, ve ama bu tartışma aslında iyi bir şey de getirdi. Sivas e, o köpeği, kangal köpeği az çok herkes tarafından, karakteri az çok herkes tarafından bilinir oldu. Önceden e, gerçekten bilinmiyordu. Aynı durum e, taklacı oyun kuşu için de geçerli arkadaşlar. sekiz on saatlik uçan orta boy böyle iri sarı göz veya işte ne bileyim kırmızı göz kuşları e, Sivas oyun kuşu olarak biliyordunuz bu zamana kadar ama bu videodan sonra artık öyle olmadığını anlayacaksınız. Şimdi e, bu videoda arkadaşlar kuşun resmini göstereceğim ve bir tane de fişeğini koyacağım. Video koyacağım arkadaşlar. Tek bir video koyacağım ve tek bir resim koyacağım. Bunun sebebi on binlerce video arasından, resim arasından seçtim buldum arkadaşlar. Çünkü kuşun nesli neredeyse yok oldu. Bu e, kuşun sahibi de, bu videoda paylaştığım kuşun sahibi de, resmini paylaştığım e, kuşun sahibi de belki kendi yöresinde bunu farklı bir ırk olarak besliyordu veya farklı bir e, kuş yörenin kuşu olarak besliyordu. Bu da bilmiyordu belki ve bu videodan sonra öğrenmiş olacak arkadaşlar. E, bu yüzden kuşçuluk adına önemli bir video olacak. Sivas oyun kuşunu size tarif edeceğim arkadaşlar. Şimdi e, ondan sonra artık üniversitede tescil mi yaparlar, tekrar araştırırlar mı artık onu bilemiyorum. Çünkü mesela öğretim üyesi gidip oradaki kuşçularla konuşabilir. Ama diyorum ya, elli yıldır kuş besleyen adam kuşçu olmayabilir. Bunu size söyledim ve bunu kanıtladım. E, doğru kuşu besleyebilir, beslemeyebilir. Kuşu koruyamamış olabilir. E, o yüzden hani e, ben öğretim üyesine, üniversiteye suç bulmuyorum ama tabii bu konuda e, bilmediklerinden dolayı da e, çok büyük bir beladan kurtarıyorum bu videoyla, öyle söyleyeyim. Hem Sivas'ın e, kuşçularını kurtarıyorum, hem Türkiye'nin kuşçularını kurtarıyorum, hem de e, milli değerimize sahip çıkıyorum arkadaşlar. Bu video tarihi bir video olacak. Bu konuda e, zerre bir şüphem yok arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Şimdi e, bu kuşun ben önceden beri zaten okuduğum makalelerde, gözlemlerimde, beslediğim e, kuşlar arasında e, gözlemlemiştim. Ama teyit etmek ve bu kadar çeşitliliğin arasında e, çünkü e, tabii bunu tescil etmek başka bir şey. Nasıl tescil ettiğimde şu, şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, kafamdaki kuşu, resimlerini, resmini buldum. Resmini buldum. Çok net olarak resmini buldum. Oyun şeklini de buldum arkadaşlar.
Üç tane Sivaslı'ya, birbirinden bağımsız Sivaslı, bunlar elli yaşın üstünde gerçek kuşçular arkadaşlar. Böyle ne bileyim alıp satmayla e, işi olmayan, ticari amaçla kuş beslemeyen, gönülden bağlı, kuşa e, küçüklüğünden beri kuşun içerisinde doğmuş ve Sivas'ın kendi insanı. Farklı farklı bölgelerin insanı aynı zamanda. E, Sivas'ın kendi insanı. Üçüne de aynı zamanda videoyu attım arkadaşlar. Birbirinden bağımsız insanlar. Üçüne de aynı zamanda videoyu attım ve sorduğum elli yaş üstündeki bu insanlara sorduğum tek soru şuydu oldu. Onlarca resim var, farklı farklı resimler var. E, dedim ki bu kuşlar arasında bana çocukluğunuzdaki e, Sivas oyun kuşunu gösterir misiniz? Sadece bunu attım arkadaşlar. Üçü de farklı zaman o onlarca kuşun arasında dedi ki Sivas'ın öz oyun kuşu bu dedi. E, o kuşu size paylaşacağım. Videosunu hepsiyle ayrı ayrı konuştum. E, geri bildirimlerini aldım ve kafamdaki net olan zaten bilgimle birlikte onu da tescillemiş oldum ve kuşun oyun şeklinde uzun uğraşlar sonunda şans diyeyim artık, biraz gerçekten şans aradım, yani arayıp da bulacağınız şeyler değil çünkü kuşun neslini tükettiğimiz için e, hani çok zor bulunan şeyler. Bazıları benden tuhaf tuhaf istekler istiyor da yorumlarda görüyorum falan. Arkadaşlar ben şu anda samanlıkta e, iğne arıyorum. Yani milyonlarca video var, milyonlarca resim var ve e, uzaktan yakından geçmişteki kuşlarla alakası olmayan kırılmış kuşların videoları ve resimleri arkadaşlar. Size doğru kuşu bulmak, doğru videoyu bulmak inanın çok zahmetli. Buradan o yüzden diyorum ki bu videoyu beğenmeden, e, yorum yapmadan kesinlikle geçmeyin. Yani bilmiyorum e, böyle bir hizmeti ben reklamı da kapattım mesela daha önceki serilerde. Zaten aldığımız hani internet parasına bile yetmeyen e, bir videodan kazancım varken bunu mesela reklamlara da kapattım ki üç serili daha fazla insana ulaşsın, kuşçular e, faydalansın diye. Ben bu kadar ince düşünürken hiçbir e, kar amacı gütmezken, yani bu kuşlar benim değil, elimde böyle bir kuş yok, ticaretini yapmayacağım, hiçbir kazancım olmadığı halde size böyle bir hizmet verirken siz de lütfen beğeni ve e, yorumlarınızı esirgemeyin, bunu söylüyorum. E, bu çok önemli bir video arkadaşlar. Şimdi abilerimizin resimlerini de paylaşacağım burada. üç kişinin resmini de paylaşacağım. Üçünden de teyit aldım. Üçü de onayladı. Birbirinden bağımsız insanlar ve aynı kuşu işaret ettiler. Ve ben onlara tuzak olsun diye de yakın, çok yakın kuşlar koydum arkadaşlar. Birbirlerine yakın kuşlar ve gerçekten birbirinden güzel kuşlar koydum. Oyun, e, e, yani bugün Türkiye'deki e, bütün kuşçulara e, aynı videoyu göndersem, aynı resmi göndersem arkadaşlar, aynı resimleri gö- göndersem inanın bana on tanesinden dokuz tanesi farklı kuşu seçerdi. Ama ben gerçekten bildiğim öz kuşçulara gönderdim ve Sivas'ın öz kuşçularına gönderdim arkadaşlar. Küçüklükte kuşun içerisinde doğmuş insanlara gönderdim ve üçü de onlarca resmin arasından O, o kuşları işaret ettiler. O kuşları paylaşacağım. Peki bu kuşlar nasıl kuşlardı? Bundan biraz bahsedeyim. Gerçek Sivas oyun kuşu nasıl oluyordu? Oyunu nasıl, nasıl oluyordu? Bundan bahsedeceğim. Sonra dediğim gibi tek bir video ve tek bir resmi koyup videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu konuyu da kapatacağım. Sivas oyun kuşu arkadaşlar. Ee, minyon bir kuştur. Bunun altını çiziyorum. Bildiğiniz o şu anda piyasada olan orta boy büyük kuş, kuş modelleri arasındaki kuşlarla uzaktan yakından alakası yoktur. Kuş minyon bir kuştur arkadaşlar. Minyonun bir, bir tık üstü de e, modeli vardır. Yani orta boy diye düşünebileceğiniz modeli vardır ama ırk olarak küçük bir ırktır arkadaşlar. E, ve kuş arkadaşlar e, çok açık gezen, gezmesi çok iyi olan bir kuş. Kanat sesi, takla, e, takla, taklaları, fişeği uzun olan bir kuş arkadaşlar. Taklaları bol olan bir kuş. Bunun dışında atış özelliği olan bir kuş. Taban taklası olan bir kuş. Ve e, hedefine e, bir metrenin altına gelen bir kuş. Yani e, yere sıfır oturan kuşlar var bunların arasında. Öyle söyleyeyim, yere sıfır oturan kuşlar var. Böyle bir kuş arkadaşlar ve direkt atışlı bir kuş arkadaşlar. Bu kuş açık gezen, kendinden emin, atışlı, e, hedefine gelen ve aynı zamanda hedefine de inen kuşlar arkadaşlar. Başka yere kesinlikle yer taklasız inme, yapışma vesaire asla olmayan kuşlar. Öz kuşlarımız bunlar bizim. Türkiye'nin de bugün yarışmalarda tarif ettiği, istediği kuşun birebir aynısı arkadaşlar. Yani o yarışmadaki o bahsedilen e, şeyler var ya, kurallar var ya literatürde yazan, işte bir metrenin altına gelecek, açık gezecek, bol taklalı gidecek, şu kadar mesafe gidecek, tabanlı olacak. İşte anlatılan kuş bu göstereceğim kuş arkadaşlar ve işin zirvesi olan kuş. Yani bunun artık ötesi berisi olmaz arkadaşlar. Ve bu gördüğüm fişeyi de mesela bu e, izlediğim fişeyi de e, onlarca kez izledim, hiç bıkmadım. Bakın kendi kuşum değil, onlarca kez izledim ve bıkmadım. Ve o e, fişeyi izlerken o videodaki abimizin heyecanını da zaten göreceksiniz, nasıl heyecanlandığını, nasıl mutlu olduğunu. İşte oyun kuşu böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi o kuşu birlikte görelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer bir seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sivas oyun kuşunun resim ve videosuna geçmeden önce arkadaşlar bu video ve resmi teyit eden Sivaslı abilerimizi, kuşçu abilerimizi de size tanıtmak istiyorum. Saygıya hürmeten. E, resimde gördüğünüz Fikret abimiz bu işe gerçekten çocukluğundan beri gönül vermiş. E, gerçek bir meraklıdır. E, oyun kuşu sevdalısıdır arkadaşlar. Başka asla kuş beslemez. Şimdi resimde gördüğünüz Nubar abimiz, o da yine aynı şekilde çocukluktan beri kuşun içerisinde büyümüş. E, hatta e, Ünlü, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi kuşçularından e, Nazar Dayı'nın kümesine girmiş çıkmış bir abimiz. E, bunun dışında şimdi resimde gördüğünüz e, Nazım Baba, operasyona bile giderken gözü havada olan <laughs> memur kuşçu abimiz. E, saygı ve sevgilerimi, selamlarımı buradan gönderiyorum. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi e, Sivas oyun kuşunun gerçek formatını bir görün arkadaşlar. Oyun şeklini görün. İyi seyirler diliyorum. Merakla beklediğiniz Sivas oyun kuşunu şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle sahibinin emeğine sağlık diyelim. Umarım bilinçli bir şekilde besliyordur. Kuşların değerinin farkındadır. Eğer bu kuşları tanıyan, bilen varsa e, bana da yazsın. E, Arka plandan sahibi de yazabilir. Instagram adresime yazabilir veya yorumlara ekleyebilir. Sivas kuşu olduğunun yüzde yüz kanıtını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu gerçek bir Sivas oyun kuşudur. Eski ırklarımızdan, yani e, nesli tükenen bir soy. Çok az kaldı Türkiye'de. Bu kuşların çoğalması gerekiyor. Göz yapısı, fiziki yapıları çok farklı kuşlar. Bu kuşlarda arkadaşlar tepe olur. Güllü bir tepesi olur. Böyle basık tepe bu kuşlarda asla olmaz. Basık tepe zaten bizim yerli ırkımızın hiçbirinde olmaz arkadaşlar. Basık tepe bize ait değildir. Bu süs kuşundan geçme kuşun kırıklığına işarettir aslında. Bunlarda kama paça olur. Kılıç paça dediğimiz kuş zaten Sivas kuşunun özelliklerinden biridir. Son kuyruk yapısında telek borusunun dışa bakan bölümünde beyazlık olur. Ama buna çok dikkat etmeyin şu anda çünkü bütün mavilerde hemen hemen baskın olarak bu işaret var. Bunu sadece olmayan kuşlarda dikkat etmeniz gerekir. Onlar çünkü Ankara kuşunu işaret eder arkadaşlar. Gözlerine bakın. Göz yapılarında kızıl göz, sarı göz olur. Çünkü bu kuşun ana renkleri arkadaşlar mavi, Arap ve beyazdır. Hiç bu zamana kadar hiçbir şey öğretmedim ama en azından şu video sayesinde tekrar altını çizeyim, öğrenmiş olurlar. Sarı göz, kırmızı göz kuş arkadaşlar farklı bir şey işaret etmez. Bu kuşun genetiğinde beyaz olduğunun işaretidir. Zaten ne dedim, ana renklerinden biri de beyaz bu kuşun. O yüzden e, sarı göz veya kırmızı göz kuşlar altında beyaz olduğunun işaretidir. Bu kuşlar aynı zamanda arkadaşlar açık gezen kuşlardır. Ortalama iki saat civarı uçarlar. bir iki saat arasında, öyle Sivas kuşunu anlatıldığı gibi size sekiz saat on iki saat falan uçmazlar kesinlikle. Yere sıfır gelirler, hedefçi kuşlardır. Kesinlikle kalktıkları yere inerler. Şimdi de bu kuşların oyun şeklini anlatan birebir fişek videosunu paylaşıyorum arkadaşlar. İyi seyirler.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, yok böyle bir şey ya. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Abo, nereye gidiyorum be kızım yavrum be. Yuh! Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, yok böyle bir şey ya. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Abo, nereye gidiyorum be kızım yavrum be. Yuh!